Biz halbuki Avrupa'nın en fazla güneş alan ikinci bölgesiyiz ve çok şükür sonunda artık Türkiye'nin doğru düzgün bir güneş santrali olacak Konya'da.
Türkiye Avrupa'nın ikinci büyük güneş enerji rezervine sahip. Avrupa'da İspanya bir numara, Türkiye 2. Yani Türkiye'de bir şekilde güneş zengini. Fakat bu potansiyelimizi şu anda %1'ini bile kullanamıyoruz.
Türkiye'nin 2014 yılında elektrik tüketimi 2013'e göre %3,7 oranında artarak 255,5 milyar kilowatt saat oldu. Bunun yarıya yakını doğal gazdan karşılandı. Rüzgarın payı artsa da güneşin payı yok denecek kadar azdı.
Örnek olarak Almanya toplamda 30 bin megawattı geçti. Şu anda toplam ürettiği elektriğin çok ciddi bir bölümünü Almanya güneşten üretebiliyor. Ki burada da bir ironi var. Almanya normalde güneşi olmayan bir ülke bize göre mukayese ettiğimiz zaman.
2015 itibariyle güneş enerjisinde yatırımlar ağır adımlarla da olsa ilerlemeye başladı. Türkiye'nin en büyük güneş tarlası Konya'da kurulacak. Türkiye'nin en büyük güneş santrali için de geriye sayım hızlandı. Haziran ayında üretime başlayacak.
8 megawatt gücünde Türkiye'nin en büyük güneş santralini şu anda fiilen kuruyoruz. Yaklaşık olarak 15 milyon kilowatt saat civarında bir enerji üretimi yapacak yıllık olarak. Bunu da ev bazına indirgediğiniz zaman yani bu bir şehrin belki onda biri kadar bir enerjiyi temin edebilecek.
Güneşten elektrik üreten Sanayici ve İş Adamları Derneği Başkanı Mehmet Özer, güneş yatırımlarının başka kentlerde de devam edeceğini söylüyor.
Konya'nın hemen ardından Aksaray'da, Niğde'de, Karaman'da, Afyon'da, birçok Adana'da yeni projelerimiz var. Biz önümüzdeki 2 sene içinde 150 megawattı aşkın santral kurmayı hedefliyoruz ki bu Türkiye için çok büyük bir birim.
Güneşte dışa bağımlılık yok, ithalatımız da azalacak diyen Özer, bürokratik engeller azalırsa yatırımların daha da artacağı görüşünde.
Almanya örneği.